Başkan Muhittin Böcek, Gebze Olimpik Yüzme Havuzu'nda 10-13 Şubat tarihlerinde gerçekleşen Türkiye Bireysel Açık Su Yüzme Kış Şampiyonası'na tam kadro katılan ve başarılarıyla yarışlara damga vuran Antalyaspor Yüzme Takımı'nı makamında ağırladı.
Tabii ki bizim onlar geleceğimizin teminatı, gururumuz, onurumuz, her şeyimiz. Öncelikle kıymetli hocalarımıza ve çok kıymetli velilerine çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanımızın daveti üzerine yüzme branşımızın başarılarıyla ilgili geldik. Sağ olsun kendisi her daim arkamızda Antalyaspor Kulübü Yönetim Kurulu olarak da bizi davet etti buraya ve başarılarımızdan dolayı da tebriklerini sundu, hediyelerini sundu. Her zaman destek olduğunu söyledi. Yüzme branşımız çok ciddi dereceler elde etti. Türkiye birincilikleri elde etti. Umarım bu başarılarımızı olimpiyatlarda da göstereceğiz. En büyük hedefimiz o.
Antalya'mızı temsil etmekten ve Türkiye'mizi temsil etmekten gurur duyuyorum. Bugün başkanımızın daveti üzerine buraya geldik. Kendisine teşekkür ediyoruz.
5 senedir Antalyaspor'da yüzüyorum. Türkiye rekortmenliklerim, şampiyonluklarım var. Ayrıca ülkemi ve Antalya'yı yurt dışında temsil ediyorum. Antalyaspor'a ve başkanımıza katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.
Antalyaspor'a ve başkanımıza bize desteklerinden dolayı teşekkür ederiz.
Antalya için çalışıyoruz.